Herkese merhaba. Kübra ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk sote yapacağız. Önce hep birlikte malzeme listemizi görelim. Tavuk sote için malzemelerimiz 1 kilogram tavuk göğsü, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 adet kuru soğan, 4 adet yeşil biber, 4 adet domates, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı tuz ve yarım su bardağı su. Evet, tavamızı ocağa aldık. İlk olarak tavamızı biraz kızdırdık ve ardından küp şeklinde doğranmış tavuk göğüslerimizi tavaya ekliyoruz. Ve tavuklarımız suyunu salıp yeniden çekip kavrulmaya başlayıncaya kadar pişirme işlemini sürdürüyoruz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız suyunu çekti. Şimdi diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağımızı tavuğumuzun üstüne ekliyoruz. Ardından soğanımızı ve yeşil biberimizi ekleyeceğiz. Ve bu şekilde biraz kavrulmaya bırakacağız. Evet, tavamızın şu şekilde orta yerinde bir boşluk açarak salçamızı ekliyoruz. Ve bu boş kısımda salçamızın biraz kavrulmasını sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, soğan, biber ve salçasını eklediğimiz tavuğumuzun kavrulma işlemi tamamlandı. Şimdi rendelenmiş domateslerimizi içine ekleyerek pişirme işlemimizin yavaş yavaş sonuna gelmiş olacağız. Son olarak baharatlarımızı ekliyoruz.
Biraz da baharatlarımızla birlikte karıştırdıktan sonra yarım su bardağı suyumuzu ekleyip tavamızın kapağını kapatarak bir 5 dakika pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuk sotemiz servise hazır. Hepinize afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.